Haftanın ilk etkisi nefeslerimizi tutacağımız cinsten. 16 Mayıs'ta saat 7:14'te 25 derece Akrep Burcu'nda Satürnyen tam ay tutulması gerçekleşiyor. Satürn, sorumluluk, disiplin gezegeni başrolde tutulmaya zorlayıcı bir açı atacak. Ve bu tutulma güney ay düğümü dediğimiz bırakmamız gereken karmaları temsil eden noktanın tarafında gerçekleşecek. Tüm bu enerjiler Akrep Burcu teması ile birleşince, hayatımızda kayıplara, manipülasyona, güven duygusuna karşı çok zor sınavlar vereceğimizi gösteriyor. Ruhumuzu baskılanırken, haksızlıklara uğrayabiliriz. Hayatımızdan gitmesi gerekenlere koşulsuz kabul vermemiz gerekiyor. Güç, yeraltı olayları, gizli dönen işler, sırlar, yasak ilişkiler, cinsellikle ilgili sıkıntılı olaylar, zor ilişkiler, ilişkilerde aldatmalar, kandırılmalar, güç kullanılması, yine cinsiyetçi konuşmalar, özgürlüğümüzü kısıtlayacak hareketler ve bir şekilde insanların parayı daha fazla öne çıkartarak bizi kontrol etme isteği olacak. Cinsellikle ilgili hoşumuza gitmeyen haberler, konuşmalar olabilir. Tutulma, Plüton'a olumlu açıya gidiyor. Bir şekilde zorlukları dönüştüreceğiz ama izi kalacak. Gitmesi ve bitmesi gereken her duruma ve olaya kabul verip önümüze bakabilirsek, Ekim ayında mükafatlandırılacağız. Bu dönemde riskten tamamen uzak durup, sırlarımıza çok dikkat ederek ilerlememiz lazım. Sağlıkta ise hormonsal rahatsızlıklar, cinsel rahatsızlıklar, hormonlarla ilgili sıkıntılara ve aldığımız ilaçlara dikkat etmemiz. Merkür de retro olduğu için bankacılık işlemleri, döviz alım satımlarında daha dikkatli ilerlemek gerekir. Ölümler yine artabilir. Madenler, özellikle kömür madenlerinde yeni problemler olabilir. Tutulmanın etkisi bir ay kadar hayatımızda olacak ve Ekim ayında bu tutulmanın hayatımızda yarattığı hasar tespitini anlayacağız. Haftanın diğer etkisinde 18 Mayıs'ta Mars, mücadele ve savaş gezegeni ile Neptün, hayal ve hayal kırıklıklarını temsil eden gezegen kavuşum yapıyor. Bu etki ile beraber sezgilerimiz çok kuvvetli olurken, daha romantik bir yapıda olacağız. Hayallerimiz için hareket etmek isteyeceğiz ve özellikle duygusal olarak kendimizi çok baskılayabiliriz. İnsanları mutlu etmek için yaşayabiliriz ve onların problemlerini çözmek için harekete geçebiliriz.
Duygu durumumuzdaki değişkenlikler hırsımızı ve isteklerimizi çok kontrol edecek. Harekete geçmek zor olacak. Uyuşuk olabiliriz. Anesteziye karşı duyarlılığımız olabilir. Tutulmadan da kaynaklı su ve tesisat problemleri olabilir. Özellikle evinizde giderleriniz tıkanabilir. Vücudumuz hassas olacağı için alerjik reaksiyonlara karşı dikkat etmeliyiz. Bu kavuşumun en iyi tarafı rüyalarımız anlam içerecek. Sezgilerimizi çok rahatlıkla kullanabileceğiniz. Etkileri 25 Mayıs'a kadar devam edecek ve hayallerimiz için yaşayacağız. 19 Mayıs'ta güzel bir etki bizi bekliyor. Güneş, kimliğimizi, kişiliğimizi temsil eden gezegen, Plüton, değişim, dönüşüm gezegeni ile olumlu bir açı yapacak. Bu etki iş dünyasında, maddi konularda daha rahat hareket etmemizi sağlayacak. Tutulmanın etkilerini bir nebze de olsa düzenleyebilecek. Güç odaklı olacağız. Radikal kararlar almak zorunda kalabiliriz. Koşullarımızın daha iyi olması için mecburen işlerimizi ertelemeden başında olacağız. Kendimize güvenmemiz ise başarının tek şartı olacak. Sağlığımıza etkisi ise diş tedavisine başlayabiliriz. Ayrıca yeme alışkanlıklarınızı düzenlemek ve değiştirmek istiyorsanız 22 Mayıs'a sürecek bu etkiyi değerlendirebilirsiniz. 20 Mayıs'ta Merkür, iletişim, haberleşme gezegeni geri hareketteyken Jüpiter, şans, bolluk, bereket gezegeni ile çok güzel bir açı yapacak. Umarım, güzel haberleri hayatımıza getirir. Aktif ve coşku dolu iletişimimiz olacak. Zihnimizi rahat kullanacağız. Pratik olup sonuç odaklı ilerleyeceğiz. Düşüncelerimiz, olayları algılama biçimimiz, konuşmalarımız ile işlerimize kar odaklı bağlantılar yapabilmek adına olumlu bir etki. Sadece çok emir altında kalamayacağız. Diğer yandan içimizdeki çocuk aktif olacağı için her şeyi abartabiliriz. Çevremizde muzip ve garip espri anlayışı olan insanlar olabilir. 23 Mayıs'a kadar devam edecek bu etkinin yarım kalan işlerimizi tamamlamak adına harika olacağını söylemeliyim. Haftanın kapanışı ise iki tane önemli etkiyle yapacağız. İlk olarak 21 Mayıs'ta Güneş, kimliğimizi, kişiliğimizi temsil eden gezegen İkizler Burcu'na geçecek. İkizler Burçlarının dönemi başlarken, baharın da son ayına girmiş olacağız. 21 Haziran'a kadar süren bu etkiyle daha iletişim ve seyahat odaklı olup, daha sosyal olacağız. Her türlü bilgiyi bu dönemde öğrenmek isteyebiliriz. Öğrenmeye açık olduğumuz, araştırmacı tarafımızı kullanabileceğimiz, yakın çevremizle, kardeşlerimizle, komşularımızla daha samimi olacağımız zamanlar.
Kafamızda 40 tilki 40'ının da kuyruğu birbirine değmeyebilir. Çok hızlı düşünürüz, kafamız kurgulamaya yatkın olur. Hava değişimleri bize çok iyi gelir. İnternet, sosyal medyayı daha sık kullanırız. Eğer işinizi sosyal medya ve internete ortamına taşımak istiyorsanız 4 Haziran'dan sonra bu etkiyi de yanınıza alarak harekete geçebilirsiniz. Sağlıkta ise akciğer rahatsızlıklarına karşı dikkat etmeliyiz. Bahar alerjileri tetiklenebilir. Eğer sigarayı bırakmayı düşünüyorsanız, tam zamanı. Sağlıkta ise akciğer rahatsızlıklarına karşı dikkat etmeliyiz. Bahar alerjileri tetiklenebilir. Eğer sigarayı bırakmayı düşünüyorsanız, tam zamanı. 21 Mayıs'taki son etki geri hareketteki Merkür'ün Güneş ile kavuşumu, 21 Mayıs 10.34'te başlayıp 22 Mayıs sabah 5.20'ye kadar tam kavuşumda olacaklar. Bu güzel etki ile beraber iletişim ve haberleşmede rahat bir gün geçireceğiz. Çok yoğun ve hızlı bir zaman aralığı olacağı için, aktif bir trafiğin içinde yer alacağız. Merkür retro olacağı için yine de önlemlerimizi elden bırakmadan, yazışmalarımıza verdiğimiz sözlere dikkat ederek ilerleyelim. 21 Mayıs saat 21.58'den 22.23'e kadar olan sürece Merkür, Güneş'in kalbin dediğimiz çok özel bir zaman dilimi oluşacak. İki gezegen aynı pozisyonda güç birliği yapacak. Yeni dilekler için değil ama eskide aklımızda kalan her şeyi sonlandırmak, tamamlamak ve geçmişi şifalandırmak için çok güzel ve özel bir zaman. Kafamızdaki işleri bir kağıda dökmek, plan program yapmak için de gayet uygun. Merkür, Güneş kavuşumu 23 Mayıs'a kadar devam edecek. Fakat en olumlu yansımasını, en rahat ve güzel yönlerini 21 Mayıs'ta yaşayacağız. Devam eden iki günde ise bizi zorlayabilir. Tüm konuşmalarımız yanlış anlaşılabilir. A derken Z anlaşılabilir. Trafikte sıkıntılar yaşayabiliriz. Kaza riskimiz var, trajikomik şeyler başımıza gelebilir. Eşyalarımız kayıp olabilir, çalınabilir. 22 ve 23 Mayıs'ta ise gözümüzü açık tutarak iletişimde olmalıyız. Tedbirli olmamız gereken zamanlar.